Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası çok önemli bir sanat kurumu. Sanat kurumunun da ötesinde aslına bakarsanız Cumhuriyet tarihimizin öncü sanat kurumu. Çok eski bir kurum. Orkestra bu sene 197. sanat sezonuna başladı. Tabii ki 1826'da kurulmasıyla birlikte dediğiniz gibi hiç kesintiye uğramadan faaliyetlerini sürdüren bir kurum Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası. Ama tabii ki Cumhuriyet tarihine kadar orkestranın faaliyetleri hep İstanbul'da ve sarayda. Fakat Cumhuriyet'ten sonra 1924'te Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla orkestra Ankara'ya geliyor ve burada gerçek büyük senfonik formuna kavuşuyor. Aynı zamanda orkestramız Türkiye'deki müzik eğitiminin de öncüsü oluyor ve Musiki Muallim Mektebi Ankara'da orkestranın yine öncülüğünde kuruluyor. Bu açıdan çok kıymetli Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz bu yıl. Hepimiz için çok önemli. Baktığınızda orkestranın tarihi aslına bakarsanız Cumhuriyetimizin tarihiyle çok örtüşüyor. Birbiriyle iç içe geçmiş Cumhuriyetle orkestra. Birbirini desteklemiş, birbiri için üretmiş, birbiriyle var olmuş. Dolayısıyla en kıymetli hazinelerimizden bir tanesi Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası ve tabii ki bir ulusal orkestra olarak orkestramızın faaliyetleri çok önemli. Çünkü orkestralar temsil ettikleri, ulusal orkestralar temsil ettikleri ülkeleri en önemli vitrin ürünlerinden bir tanesidir. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın misyonu sadece Ankara'da yahut ülke genelinde gösterdiğimiz faaliyetler değil, aynı zamanda Türkiye'nin tanıtımı anlamında yurt dışında da gösterdiği faaliyetler. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nı aslında Cumhuriyet tarihimizle bir araya koyduk. Bu demek oluyor ki Türk bestecilerinin de orkestra için çok büyük bir önemi var. Çünkü bu Türk bestecilerinin eserlerinin ilk seslendirmelerini yine orkestramız yaptı. Bu salonda, tarihi salonda birçok önemli konsere imza attı orkestramız.
Türk beşleriyle çok yakın ilişki içinde oldu tarihi boyunca. Ve bugün geldiğimiz noktada Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası bir sezon içinde 120'den fazla faaliyet gösteren bir orkestra haline geldi. Bu çok önemli bir rakam. Çünkü düşünsenize bu demek oluyor ki orkestra bir senenin yarısı neredeyse aslında dinleyicisine içerik üretiyor. Dinleyicisiyle birlikte oluyor. Çok farklı faaliyetleri var Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın. Bizim Cuma günleri yeni salonumuzda gerçekleştirdiğimiz büyük periyodik konserlerimizle birlikte orkestra birçok oda müziği etkinliği yine bu yerleşkenin içinde yer alan Mavi Salon'da ve Tarihi Salon'da gerçekleştiriyor. Eğitim faaliyetleri gerçekleştiriyor orkestramız. Matine konserleri yapıyor, hafta sonu konserleri yapıyor. Açıklamalı konserler yapıyor. Her hafta birbirinden farklı çevredeki okulların öğrencilerini salonunda ağırlıyor. Yine yerleşkemizin içinde yer alan bir sergi alanımız var, orkestranın tarihini anlatan. Burada gençler, çocuklar, öğrenciler yine orkestranın tarihini görme ve bu tarihe temas etme fırsatı buluyorlar ki çok çok önemli bu algının gençlerde oluşması. Ve çok mutluyuz, çok gururluyuz ki orkestramızın çok sadık bir dinleyici kitlesi var. Yeni salonumuz 2000 kişilik, çok büyük bir salon. Buna rağmen orkestranın biletleri satışa açılır açılmaz Ankaralı dinleyicimiz tarafından tükeniyor. O açıdan çok kıymetli. Burada bu yerleşkenin içinde olmak, Ankara'nın kültür sanat hayatıyla birlikte Türkiye'nin kültür sanat hayatında çok önemli bir parça olmak orkestramız için çok çok kıymetli. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın yeni konser salonu çok büyük bir yerleşke. Buranın adı CSO Ada Ankara. Çünkü burası bir sanat adası gibi düşünüldü. Çünkü görmüşsünüzdür zaten binamızın etrafı sularla çevrili. Fakat sadece konser salonları değil, aynı zamanda fuaye alanları, açık hava alanlarıyla çok büyük bir kompleks burası. Ve bu bina 28 sene önce bir yarışma projesi olarak kabul ediliyor. Ve 28 sene önce başlıyor buranın inşaatı. Çok meşakkatli bir iş bir konser salonu inşa etmek. Ve Kültür ve Turizm Bakanlığımızın muazzam çalışmalarıyla bu bina son 3 sene içinde bitirildi. Artık Ankaralı bu binadan ümidini kesmişti. Kimse buranın açılacağını düşünmüyordu, yapılabileceğini düşünmüyordu. Bu açıdan Kültür Bakanlığımızın Başarısı gerçekten takdire şayan. Çok kısa bir süre içinde bu yerleşke tamamlandı. Çok yoğun bir şekilde çalışıldı burası için. Bir konser salonuna sahip olması gerekiyordu başkentin. Nihayet bu konser salonuna kavuştuk. Şimdi ana salonumuz kuşkusuz birçok uluslararası topluluğu, birçok uluslararası sanatçıyı, yerli yabancı birçok sanatçıyı orkestra konserleri dışında da ağırlıyor. Çok çeşitli etkinlikler oluyor burada. Kültür Yolu Festivalimizin zaten ana merkezi burası. Başkent Kültür Yolu Festivali'nin. Orkestra konserleri dışında tabii ki yine Mavi Salon'da birçok faaliyet oluyor. Cazdan pop'a, etnik müzikten geleneksel topluluklarımıza kadar bir dinleyicinin arayıp bulamayacağı bir içerik yok. Yani burada her şeyi dinleyicimize aslına bakarsanız sunuyoruz bu yerleşke içinde. Tabii ki buradaki ev sahibi Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası, salonun adı bu. Burası bir senfoni orkestrası için inşa edilmiş, çok özellikli, çok nitelikli bir bina. Burası bir çok amaçlı salon değil, burası bir konferans merkezi değil. Birçok şehrimizde çok yeni ve güzel konser salonları inşa edildi. Fakat buranın özelliği sahip olduğu akustik donanım ve bu donanımın aslında bir orkestra için, bir orkestranın akustik şekilde eserlerini icra etmesi için yapılmış bir bina. Dolayısıyla burada çok amaçlı etkinlikler gerçekleştiremiyorsunuz. Bu da binamızı çok özel kılıyor aslına bakarsanız. Ve dediğim gibi burada yaz ayında da açık hava faaliyetleri çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Türkiye Kültür Yolu Festivalleri artık Türkiye'nin dört bir yanına ulaşan, muazzam bir içerik üreten festivaller haline dönüştü. Yine CSO Ada Ankara yerleşkesi, Başkent Kültür Yolu Festivali'nin merkezi, çıkış kaynağı, en önemli noktası ve tabii ki Ankara'nın kültür sanat hayatının buluşma noktası burası. Biz aslında çok şanslıyız. Türkiye'nin kültür sanat hayatı gerçekten çok zengin. Bir avantajımız var. Uluslararası örneklerine baktığınız zaman çok genç bir dinleyici kitlemiz var. Özellikle Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın. 2000 kişilik salonun her hafta tıklım tıklım dolu olduğu konserler gerçekleştiriyoruz. Ve dinleyicilerimizin çoğu gençler, öğrenciler, üniversite öğrencileri. O açıdan kültür sanatın, daha doğrusu müziğin geleceğinin çok parlak olduğunu düşünüyorum.
Çünkü bu genç kitle orkestrayı tanıyor, eserleri tanıyor, orkestranın programını takip ediyor, orkestrayla temas kuruyor. Ve bu bir neslin yetişmesi açısından o kadar önemli bir parça ki, onların hayatının o kadar önemli bir parçası ki, Ankara'da kiminle konuşursanız konuşun, Ankara'da büyümüş yahut öğrenciliğini Ankara'da geçirmiş yahut hayatının bir kısmını bundan 20 sene önce, 30 sene önce, 50 sene önce Ankara'da geçirmiş. Kiminle konuşursanız size mutlaka CSO ile ilgili bir anısını, bir hikayesini anlatacaktır. Ankara'da yapılacak en güzel şeylerden bir tanesi bu orkestranın konserine gelmek, bu orkestrayı dinlemek. Orkestramız uluslararası birçok şefi, birçok solisti konuk ediyor her hafta. Her hafta farklı bir programla seyircinin karşısında. O açıdan Türkiye'nin müzik hayatında bir öncü, bir lokomotif Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası hep bu misyonu taşıdı. Biz de bu misyona, bu geleneğe, bu mirasa layık olmak için, bu bayrağı çok daha ileri taşımak için gerçekten çok yoğun çalışıyoruz. Ama bunun karşılığında dediğim gibi konserlerimize olan ilgi bunun karşılığını bize veriyor. Genç dinleyici kitlesi çok çok önemli bizim için. Çünkü onlar yeni nesiller, arkasından yeni nesilleri doğuracak. Bu bir devamlılık yaratacak, bir süreç yaratacak. Ve tabii ki orkestranın gerçekleştirdiği Türk eserlerinin ilk seslendirmeleri çok önemli. Türk bestecilerine verdiği siparişler çok önemli. Türk bestecilik geleneği şu anda dünyada kabul gören, tanınan, bilinen, çok önemli festivallerde sipariş alan birçok genç Türk bestecisi, çok köklü bir geleneğin üzerinde oturuyoruz aslında bakarsanız. Bu açıdan da çok gururluyuz. Ve tabii ki orkestranın misyonlarından bir tanesi de bu bestecilere yeni eserler sipariş vermek. Yeni eserlerin yazılmasını sağlamak, bu üretimi bestecilerimiz için teşvik etmek. Yine orkestranın en önemli görevlerinden bir tanesi. Ama buradaki en önemli nokta dinleyicisiyle bütünleşmiş bir orkestra olması. Bizim de çalışmalarımızın, yoğun çalışmalarımızın tek karşılığı bu. Dinleyicimize ulaşıyor olmak, onların gösterdiği ilgiye layık olmak ve onlar için her zaman nitelikli müzik üretiyor olmak. Çünkü orkestramızın bu çok önemli, nitelikli müzik üretimi. Biz ticari müzik yapmıyoruz. Bu bir ticaret değil.
Bu pop müzik değil. Popüler olan bir şey yapmaya çalışmıyoruz. Çok insana dair, çok rafine, bazen çok kompleks, çok yoğun, çok zor eserler. Dinleyici açısından da öyle. Yani dinleyiciyi sarsan, düşündüren, sadece eğlendirmeyen, dinleyiciyi değiştiren, ona bir şey öğreten, onunla bütünleşen. Bu çok önemli bir görev. Burası bir eğlence sahnesi değil. Kuşkusuz çok renkli konserlerimiz oluyor. Eğlence bunun bir parçası ama burada çok daha derin bir kültür var. Burada çok daha önemli bir söylem var. O açıdan insana dair çok rafine bir iş ortaya çıkardığımız büyük bir sorumluluk ama kültür sanat hayatının olmazsa olmazı bu misyon.